Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Spike çıkarttık. Eğer arkadaşlar sizlerden bu videoya 100 like gelirse Kundaklı Spike'ı alacağız. Yani alabiliriz arkadaşlar Kundaklı Spike'ı. Dur arkadaşlar, kapıyı da kapatayım. Arkadaşlar, Spike çıktı be. Oğlum, şaka bir yana Spike çıktı. What? Ne diyorsun abicim? Oğlum arkadaşlar, Spike. Spike. Spike çıktı. Hadi bir arkadaşlar, tek hesaplaşmada oynayalım bir Spike'la. Spike'ın şansı. Hadi oğlum be. Karanlık Lord Spike'ı da alabiliriz. Vay be. Şu Spike. Spike. Hadi bakalım. Oo, Mike öldürdü. Mike'ı öldürdüm. Mike'ı öldürdüm. Hadi bakalım. Dynamike kanka. Gittin. Gittin. Hı, Spike de hiç konuşmuyor. Kardeşim, senin kaktüslerin nasıl bir şeydir? Anlatsana bir de bir. Oo, Rosa Rosa. Şunu bir şey yapalım. Oğlum, yanlış yere attım. Huu! Arkadaşlar ya, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Zaten Spike'ımız bir seriyede olduğu için. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar, Spike çıktı be. Oğlum, şaka bir yana Spike çıkarttık oğlum ya. Geriye kaç karakterimiz kaldı? 2. Spike çıktı arkadaşlar. Spike. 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 Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Arkadaşlar, Spike çıkartma şansımıza bu videoya bir 50 like gelsin be. 50 like arkadaşlar. Sizlerden bekliyorum ya. Çok bir şey değil 50 like. Ondur niye gitmiyor? Arkadaşlar, keşke videoyu çekmeseymişim ama. Hadi neyse. Şu Jesse'yi de böyle öldürelim. Jesse, gel buraya. Şşt, Jesse. Oğlum ya, bu da çok donuyor. Dondu. Oo, tek attım. Tek attım. Birinci olacağız oğlum. Oo! Oo! Süper. Sutu. Oo! El Primo 8 canlı vs Spike. Hadi bakalım, 5 canlı bir Spike yenecek mi? Ve Woo! Hadi bakalım. Hadi bakalım Spike, Spike. Şuradan da bir spreylerimizden. Nerede Spike be? Vay bir Spike. Senin emoji. Şu spreyler diyor. Hadi bak. Aa bak bunu kaçıncıya koyduk? Ama şey gitti ama neyse. Sıradaki kim olabilir? Savaş topu. Savaş topunda oynayacağız seninle. Sonra da elmas kapmaca da oynarız. Hadi bakalım. Dondu. Oo. Oo, hadi bakalım. Gol atacağız mı? Gol atacağız mı? Gol atacağız mı? Gol atacağımız. Oo. Oğlum olamaz. Şey aldı. El Primo aldı. Ulan Jesse be. Bakalım arkadaşlar iyiyiz. Çok donuyor ya. Şu El Primo'yu öldürelim. Kanka bana pas at kanka. Kanka. Kanka bana pas at ya. Oy vay ya. Senin yüzünden bir kişi bile kesemedik. Ay vay Rafs be. Vay be Rafs. Rafs bak bana ateş edersen sana 1000 TL. Raps of oğlum ya. Raps be. Üç kişiyi de aldık. Ama eş kanka o benim de. Olmaz öyle şey. Yes, yes, bunun victory. Şey resmen defeat olduk ya. Burada Supercell. Hadi bakalım. Sırada da bakalım. Elmas kapmaca. Hadi bakalım. Son videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kaybetsek de bile bitireceğim. Oğlum Spike arkadaşlar. Spike çıkarttık. Cennet niye üzülüyorsun kanka?
Üf, üf, üf. Oo, bak orada birisi var. Jackie'ymiş şu. Arnardo. Nasıl adı Nardo? Tokachi Subaru. Kardeşim ben Bugatti gibi herkesin içinden geçerim. Ben bir kardeşim Amber'ım. Amber, Amber, Amber. Efsanevi Spike. Efsanevi Spike. Hadi bakalım. Mayın atmış oraya bu. Vay senin ben bu ona. Mö. Anne video video. Ya yeter artık bu ya. Anne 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 anne. Çıkar mısın? Hadi bakalım. Sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım. Ne dur ya, bak konuşma. Dur. İkisi bende. Şu Janet bir şey Allah'tan ölmesin diyecektim de. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum demiştim. Ve şimdi bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın.